Kur'an'dan ayetler yolculuğumuz devam ediyor. Şüphesiz Allah bir sivrisineği hatta ondan daha küçüğünü misal vermekten çekinmez. İman edenler onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenler ise Allah bu misalle neyi murat etti derler. Allah onunla birçoğunu saptırır, birçoğunu da doğru yola iletir. Ancak onunla yalnızca fasıkları saptırır. Onlar Allah'a verdikleri sözü kesinleştirdikten sonra bozan, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi koparan ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaran kimselerdir. İşte zarara uğrayanlar bunlardır. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki siz ölüler idiniz, O size hayat verdi. Sonra sizi öldürecek, ardından tekrar diriltecek, sonra da O'na döndürüleceksiniz. O yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra göğe yöneldi ve onları yedi gök olarak düzenledi. O her şeyi hakkıyla bilendir. Bu ayetler, aklını kullananlar için bir uyarı ve bir rahmettir.